Merhaba gözlük tiryakileri. Bugün sizlere yepyeni bir koleksiyon ve işbirliğinden bahsedeceğim. Ray-Ban A$AP Rocky Mega Wayfarer Blackout koleksiyonu. Bu arada içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ray-Ban tarihinde bir ilk yaşandı. A$AP Rocky markanın ilk kreatif direktörü olarak açıklandı. Ünlü rapçi ve moda ikonu A$AP Rocky sadece isim sponsoru olarak değil, doğrudan tasarım ve projeler üreten gerçek bir sanat ortağı olarak katıldı. Sınırları zorlama becerisiyle tanıdığım çok yönlü bir sanatçı olan A$AP Rocky, Ray-Ban markasının geleceğine bakalım nasıl yön verecek, ben de çok merak ediyorum. Gelelim gözlüğün detaylarına. Ultra siyah camlar klasik Wayfarer'e kıyasla çok daha güçlü bir güneş koruması sağlıyor. Gözlük menteşeleri gerçekten çok kaliteli. Sapları açıp kapatırken bunu net bir şekilde hissediyorsunuz. Özel kutusu ve kılıfı koleksiyon ürünü olduğunun en net göstergesi. Gözlük sapındaki AWGE logosu A$AP Rocky'nin yaratıcı dünyasının prodüksiyon tarafının simgesi. Bir nevi prodüksiyon firmasının logosu da diyebiliriz. Gold detaylarından malzeme kalitesine kadar bu gözlüğü çok beğendim. Moda tutkunları için olmazsa olmaz diyebilirim. Görüşmek üzere.